Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz etkinliklerden yapacağız. Bu arada o kadar emek vererek yaptım ki lütfen beğenin bu videoyu. Şimdi geçiyoruz. Bu arada tabletimin kılıfını niçin çıkardım? Çünkü çok rahatsız ediyordu zaten, yeni alacağız. Yeni tablet kalemi de alacağız. Doğum günümde. İlk karakterimiz bu. Bunun adını kurmadım yani, bilmiyorum ama bu benim kuzenim Asya'ya çok benziyor yani. Böyle çok şişko olmasa. Neyse geçelim. Bunu bir tane köylü yapalım. Kıyafetleri şurada. Nerede bakalım? Şurada bir tane. Biraz zor çıkıyor tek elimle oynadığım için. Şöyle. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şöyle bakın. Tamam, şimdi bunu da giydiriyoruz. Biraz zor. Evet, şöyle çok tatlı bir tane oldu. Abi bu arada şeyler de var. Şunları çekmiştim ama şunu çekmemiştim. Bunu da gelir. Burada bir sürü kutularımız var. İçinde ayakkabılar var. Bazıları yapışkan, diğerleri yapışkan değil. Bu kızın ayakkabısını bulalım. Açıyorum. Şimdi bir sürü ayakkabı var. Bu birinci ayakkabısı. İkinciyi de bulalım. Hemen. Nerede acaba? Kim bilir? Altından bakarsak nereden gözüküyor? Neyse, ayakkabıları en son takarız. Şimdi sıradaki karakterimiz çok tatlı. Ben arkadaşlarım bunları Heidi'ye benzetiyor. Ama gerçekten de benziyor Heidi'ye. Şimdi ilk önce zaten yan yana kıyafetleri. İki tane geldi. <laughs> Neyse, zaten ikisi de bunun kıyafeti. Birini şöyle. Şimdi diğeri de bu. Bakın. Trench coat, coat'a benzetiyorum ben. Şunu alalım.
Ve evet, şapkasını da taktık mı? Ve bu da böyle oldu. Hemen diğer kızımızın yanına koyuyoruz. Şimdi buradan bu kızı alacağız. Ay, bu. Kızın güzel tane elbisesini mi giysek? Şeylerini ben en çok şu ikisini giydirdiğim için birazdan elbisesini giydireceğim. Şöyle. Evet. Şimdi ayakkabılarını bulalım. Ama bunun ayakkabıları yapışkan değil. Bakın göstereyim. Şunlar. Nerede? Şunlar. Neyse olsun. Ayakkabıları giydirmeyiz. Sıradaki kızımız şu olsun. Bu da çok güzel. Bu arada bunu ben kesmedim. Kuzenim kestiği için biraz e, biraz küçük olduğu için çok kesemedim. Neyse, bunun kıyafetleri şurada çok güzel de kıyafetleri yok yani. Bir tane etek ve üst buldum şurada. Üst bu arada biraz buna büyük geliyor ama bence güzel oldu. Bunun normalde de ayakkabısı yok. Şimdi şu olsun. Bu da çok tatlı. Şunu giydirmek istiyorum ilk önce. Bu yani giydirmek derken toka bu. Şöyle böyle daha iyi, daha rahat görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan yok elbisesini giydirelim. Şöyle. Ay. Evet. Güzel oldu. Bunu da buraya koyuyoruz. Sıradakiden sonra. Bunun kıyafetleri olmadığı için şu kızımızın kıyafetinden giydireceğiz. Bu üstü. Şimdi eteğini bulacağız. Eteği de burada. Şöyle. Ama dur. İlk önce etek giyilmesi gerekiyor. Buna da şurada bakın. Bir tane tacımız var. Evet. Evet. Biraz yırtık bu.
Evet, şimdi sıradaki kızlarımız bunlar. Size isterseniz tanıtayım arkadaşlar. Bu Barbie. Bu arada gerçek isimleri. Şu uyuyan güzel. Neymiş? Bu Rapunzel, şu morlu. Şu kızın adını bilmiyorum. Bilen varsa yoruma atsın bak. Elbisesi de şöyle bir şey. Bu da Pamuk Prenses. İlk önce Pamuk Prenses'ten başlayalım. Nerede, nerede, nerede ve burada. Şu. Evet. Şimdi iki elle takmak zorunlu. O yüzden şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle tutarsam orada çok şey arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle durun. Tablet elime bir alabilsem ya. Şöyle. Şimdi elbisesi de şurada, ben alıyorum. Evet. Barbie'nin şeyi yapıştı. Ben bunu hemen alıyorum. Evet, aldım. Ve şöyle. Rap, ay Rapunzel diyorum. Pamuk Prenses böyle oldu. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi sıra Barbie'de. Barbie'nin çok saçı var. Acaba hangisini seçsek? Şuradan başlıyoruz. Bakıyorum. Bu var. Şöyle. Ve bunu seçiyorum. Bu saç değil sanki böyle uzun. Yani Rapunzel'den uzun olmadığı kesin. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Barbie'nin saçını takarken. Evet. Barbie'nin saçlarını öne doğru şey yaparsak daha iyi olacak kesin. Evet, şöyle oldu. Bu kombinin kıyafeti de şu gerçek Barbie şeyi.
Bu arada gerçekten çok güzel. Ay ama ilk önce bunu saçı çıkartıyoruz. İlk önce Barbie'nin şeyini giydiriyoruz. Şöyle. Evet. Sonra bunu takıyoruz. Takabilirsem taktım. Bu arada videoyu isterseniz hızlata hızlata gidin çünkü çok yavaş olacak. Bakın. Barbie de şöyle oldu. Rapunzel'in yanına koyarsak böyle. Sıradaki uyuyan güzel. Uyuyan güzelin saçı nerede bulalım? Bu değil, bu değil, bu değil ve bu. Alıyoruz. Evet. Şöyle çok güzel ama kakülleri böyle çok kabarık olduğu için ben çok beğendim. Neyse takalım. Ama ilk önce saçı takacağız herhalde. Ay kıyafetim. <laughs> Karıştırıp duruyorum. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. dört yüz aboneye de gelelim. Düzgün taktım mı? Ben bile bilmiyorum. Neyse. Hadi bakalım. İnşallah çok güzel olur. Çünkü adı üstünde uyuyan güzel yani. Arkadaşlar uyuyan güzel güzel olmaz mı? Ama gerçekten çok güzel oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar şu anlık şöyle gidiyor. Son iki kaldı. Rapunzel'e en son yapacağız. O yüzden bu kız. Bu kızın adını bilmiyorum. Hangi saç bakalım. Bu değil. Bu değil. Bu değil ve bu. Evet. Bu kız, kızımız böyle masallardaki kızlardan değil ama. Şöyle çok tatlı bir tane tekte giydik. Saçı bakar mısınız? Zaten elbisesi de bu. Bunun ayakkabıları e, yapışkanlı. O yüzden bununkileri yapıştırabiliyoruz. Hemen göstereyim hatta ayakkabılarını şurada. Evet. Şurada. Şimdi ikisini de alacağım. Of. Evet. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Bunu da buraya takıyoruz. Şöyle. Kız da hazır. Aa yok. Bunun e, böyle asası falan da var. Asayı almayalım. Kediciğini alalım bakın. Şöyle.
Elinde kediciyle. Şimdi bu kızı göstereceğim size, bakın. Durun. Kahkülünü düzeltelim şöyle. Böyle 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 böyle. Sıra Rapunzel'de. Hangisi bakıyorum? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil ve evet bu. Burada Rapunzel'in saçı evet, şey benden bile uzun. O kadar uzun ki bakar mısınız? Devamı burada bitiyor. Rapunzel'in saçını yapıyoruz. Hadi bakalım. Rapunzel'in saçı normalde de böyle kolay takılır bence. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü e, saçı böyle olduğu için. Evet, şöyle oldu. Şimdi bunu da alıyorum. Ve taktım. Böyle oldu. Şimdi bunu da koyuyorum. Ve tüm kızları gösteriyorum arkadaşlar. Şunları dize, dizersek. Şunu diziyorum ve evet oldu. Rapunzel, Pamuk Prenses, Barbie, Uyuyan Güzel, ismini bilmediğimiz kız. Bu ne? Ümit. Ondan sonra istiyorum. Ee, ondan sonra kardeşim. Ondan sonra burada bu var. Bu, bunu Heidi diyoruz. Asya. Bunun adını Lia koymuştum. Lia. Bunu bilmiyorum, bilmiyorum. Toplamda şu kadar şey var yani. Arkadaşlar bu videoyu da like atıp abone olmayı unutmayın. dört yüz abone olalım. Ee, sizler için slime videosu çekeceğim. Bir de onun üzerine beş yüz abone olursak ne çekeyim? beş yüz hatta çok oldu. dört yüz elli abonede yeni kalem şeyim. Hem tablet kalemi ama bilmiyorum belki olmaz. Hem tablet kalemi, tablet kalemin kılıfı var ya ondan uç ve tablet kılıfı videosunda getiririm. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.